Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle polisiye edebiyatın kraliçesi, Agatha Christie'nin büyüleyici ve karmaşık romanlarından biri olan Şampanyadaki Zehir üzerine konuşacağız. Gizem, ihanet ve aşk üçgeninde dönen bu hikaye, bizleri beklenmedik olaylarla dolu bir cinayet masasına oturtuyor. Peki, masanın etrafındaki herkesin bir sır sakladığı bu hikayede, gerçek suçluyu bulabilir misiniz? Hazırsanız, derin bir nefes alın ve bu sürükleyici dünyaya adım atalım. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şüpheler ve gizli ilişkiler. Bir yıl önce Londra'nın ünlü restoranlarından birinde düzenlenen doğum günü partisinde, güzel ve dikkat çekici Rosemary Barton, kadehindeki şampanyaya siyanür katılarak hayata veda etti. İlk başta bu ölüm intihar olarak değerlendirildi. Ancak Rosemary'nin kocası George Barton, karısının böyle bir şey yapması için bir sebep olmadığını düşünüyordu. Bir gün George, aldığı imzasız mektuplarla sarsılır. Mektuplarda şu yazılıdır: Ey karının intihar ettiğini sanıyorsun ama o cinayete kurban gitti. İşte bu cümle, George'un zihnindeki şüpheleri güçlendiren bir kıvılcım olur. Rosemary'nin hayatı ve sırları. Rosemary, genç, güzel ve zengin bir kadındı. Ancak bu dışarıdan parıltılı hayatının ardında mutsuzluk ve sırlar vardı. Onun en yakınındaki kişi olan kız kardeşi Iris bile, ablasının iç dünyasına dair pek az şey biliyordu. Ta ki Rosemary'nin ölmeden önce yazdığı bir vasiyet ve aşık olduğu kişiye yazdığı ama asla gönderilmeyen mektubu bulana kadar. Rosemary, milletvekili Stephen Faraday ile yasak bir ilişki yaşamıştı. Ancak Stephen, karısı Sandra'yı bırakmayı reddetmişti. Rosemary'nin ölümünden sonra Sandra'nın rahatlamış gibi görünmesi, bu yasak aşkın nasıl bir tehlikeye yol açtığını gösteriyordu. Üstelik Rosemary'nin çevresinde başka bir sır dolu karakter daha vardı: Anthony Brown. Esrarengiz ve karizmatik bu adam, aslında Tony Morelli adında bir sabotajcıydı. Ölüm yıl dönümünde yeni bir cinayet. Rosemary'nin ölümünün ardından bir yıl geçti. George Barton, karısının ölümündeki sırları çözmeye kararlıydı. Bu nedenle tam da o trajik gecenin yıl dönümünde, aynı restoranda bir akşam yemeği düzenledi. Aynı kişiler davet edildi. Masada boş bir sandalye vardı, Rosemary'nin boşluğunu temsil ediyordu. Ancak gecenin ortasında korkunç bir şey oldu. George Barton, tıpkı karısı gibi, şampanyasına katılan siyanür nedeniyle hayatını kaybetti. Bu ikinci cinayet, masadaki herkesin bir şüpheli haline gelmesine yol açtı. Gerçeğin peşinde.
Cinayeti çözmek için Scotland Yard'dan Albay Reis ve Baş Müfettiş Kemp olayı devraldı. Masadaki herkesin sorgulandığı ve sırlarının ortaya döküldüğü bu süreçte, gizem daha da derinleşti. Iris, George'un ölmeden önce masanın altına bir kağıt parçası attığını itiraf etti. Bu kağıt parçası, olayın çözülmesinde kritik bir ipucu oldu. Aynı zamanda Anthony Brown, Iris'in masum olduğuna inandığını belirterek dedektiflere yardım etmeye karar verdi. Cinayetlerin ardındaki zeki plan sonunda ortaya çıktı. Büyük sır, gerçek katil kimdi? Cinayetler, Rosemary'nin kuzeni Victor Drake ve George'un sekreteri Ruth Lessing'in işbirliğiyle işlenmişti. Amaçları, Iris'i öldürerek mirası Rosemary'nin halası Lucilla'ya devretmek ve bu parayı ele geçirmekti. Victor'un açgözlülüğü ve Ruth'un George'a olan saplantılı aşkı, bu korkunç olayları planlamalarına yol açmıştı. Dedektiflerin çabalarıyla bu plan suya düştü. Victor Drake ve Ruth Lessing tutuklandı. Adalet yerini bulmuştu. Iris ve Anthony'nin yeni hayatı. Cinayetlerin ardından Iris, hem ablasının ölümünün ardındaki sırları öğrenmiş hem de masumiyetini kanıtlamıştı. Anthony Brown, gerçek kimliğini açıklayarak Iris'e olan sevgisini itiraf etti. İkili, bu trajediden doğan yeni bir başlangıç yapmaya karar verdi. Sevgili dinleyiciler, bugünkü bölümümüzde Şampanyadaki Zehir romanının sırlarla dolu dünyasını keşfettik. Agatha Christie'nin karakterleri ve olay örgüsü, bizi bir kez daha zekasının büyüklüğü karşısında hayran bıraktı. Unutmayın, bazen gerçeği bulmak için en karanlık köşelere bakmamız gerekebilir. Gelecek bölümde bir başka gizemli hikayede buluşmak üzere, hoşça kalın ve sırların peşinde kalın.